Merhaba arkadaşlar, Fiber Barkod Otomasyon Sistemi olarak kutu açımı göstereceğiz size. Yeni bir cihazımız. P O S P C'miz. Kutumuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi kırılır, kırılmaz, kırılabilir etiketi yapıştırıyoruz buna. Hemen kolimizi açalım. İletişim numaramız geldiği zaman bu numaradan bizi arayabilirsiniz. Burada Q R kod yapıştırıp gönderiyoruz. Q R kod, şu anki çekeceğimiz videonun Q R kodunu okutarak bu videoda ulaşabilirsiniz. Bunu böyle kenara koyalım. Yedek fiş yazıcımızın kağıdı. Bunu kırtasiyeden rahatlıkla kullan-, bulabilirsiniz. Ee, kırtasiye yazar kasa kağıdı satan yerlerde seksene kırk termal etiket. Power kablomuz içinde çıkıyor. Güç kablomuz. Hemen bu da yazıcı adaptörü. Adaptörümüzü açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir pini var. Bunu takıp bilgisayarı kullanabilirsiniz. Bunları kenara ayırdık. Böyle kutumuz şişme poşetin içinde geliyor. Burada barkod okuyucumuz var. Ondan sonra buradan da dokunmatik ekranımız var. Buradan şöyle tutarak buradan da böyle çekebilirsiniz. Şu bölümde. Bu şekilde kutu açalım. Buradan da iletişim numaralarımız var. Poşetimizi çıkarttık. Bu şekilde bir cihazımız. Bunu şöyle bir arkasında kapağı var. Böyle kapağını çıkartabiliriz bunu bu şekilde şöyle tutup. İstersek de kapağını çıkarmadan da buradan da altına koyabiliyoruz. Kapağını çıkartalım. Burada dört tane U S B yeri var. Görebiliyor musunuz? Ondan sonra dört tane U S B var. Kompo seri bağlantı yerleri var. dört tane, üç tane seri bağlantı yerleri var. Eğer online terazi çalıştıracaksanız online terazi buraya koyabiliyorsunuz. Bilgisayar bağlantısı, on iki volt çıkış. Buraya para çekmecesi buraya giriyor. Eğer para çekmeceniz varsa. Bu da yazıcı bağlantısı. Zaten kendi içinde fiş yazıcısı var. Burada arkada müşteri göstergesi. Gördüğünüz gibi burada buraya basıp fiş yazının kağıdını koymak istiyorsak şuraya basıyoruz. Buradan biraz, biraz sert çekiyoruz bunu. Şöyle alttan tutup yanına üstüne tutabiliriz. Böyle çekiyoruz bunu. Böyle geliyor fiş yazıcımız kağıdı böyle. Bu zaten takılı halde geliyor bir tanesi. Bir de açmanıza gerek yok. Bunu taktık.
Bastı, bu şekilde kullandık. Şimdi geldik fişini elektriğe taktık böyle üçgen fişini. Şuradaki fişi yukarı bakacak. Şurada gördüğünüz gibi burada şey fişi var. Yukarı ok tuşu var. Ok tuşu yukarı bakacak şekilde böyle taktığımız zaman otomatikmen ışığı geliyor. Burada kablosuz barkod okuyucumuz var. Aşağıdan bu kağıdı, içinden bir kağıt çıkıyor. Bu kağıdı kesinlikle okutmuyorsunuz. Bu yazıcının test kağıdı. Bunu bazen okuttuğunuz zaman ayardan kaçabilir. Barkod okuyucuda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kesinlikle bu kağıdı okumuyorsunuz. Eğer ayardan kaçtığı zaman okunan bir kağıttır. Ayardan kaçtığında bizi arayıp bu şekilde kalibrasyon yapıyoruz. Kablosuz barkod okuyucumuz, kablosuz barkod okuyucumuzun alıcısı. Bunu istediğiniz yere takabilirsiniz bilgisayara. Burada bir tane kablomuz daha var. Bu bildiğimiz telefon şarj kablosu. Bunu şarj etmeye yarar. Şöyle takıp şarj edebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunu alıp da bilgisayara takıp da kullanmanıza gerek yok. Sadece şarj ederken bildiğimiz beş volt telefon şarj aparatı gibi bunu şarj edebiliyorsunuz. Bunları koyalım buraya. Hemen burada istersek bunu bu yan tarafa da koyabiliriz. İstersek alta da koyabiliriz. Bize kalmış bir şey. Ben bunu alıp hemen alta koyayım. Burada e, siyah olan yere aşağı bakacak şekilde buraya taktık. Gördüğünüz gibi kapağımızı da kapattık. Şu şekilde kapattık ve bu şekilde koyduk. Yan taraftan düğmesi var burada, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu düğmesine basılı tutuyoruz. Bir yeşil ışık yanıyor ve ses geliyor. Yani ışık yandığı zaman, bir ses geldiği zaman cihazımız açılıyor. Gördüğünüz gibi. Program otomatik açılır. Açılmadığı zaman da buradan da masa üstünde simgesini bunu atmamışız. Hemen burada simgesi var. Masa üstüne atıyor, atabiliriz bunu. Bu şekilde atılı halde geliyor. Bazen atılmamış olabilir. Basıyoruz burada eğer açılmasa program. Programımız açıldı. Ondan sonra burada kısa yol tuşları var gördüğünüz gibi. Burada nedir? Mesela bir T L, ekmek, yumurta, Böyle burada su, gripin gibi. Burada ürünleri okuttuğumuz zaman buraya otomatikmen gelir. Burada da fiyat, toplam fiyatını yazar burada. Bunlar da istediğin gibi ürünleri buraya koyabiliyorsunuz. İstediğin kadar grup buraya koyabiliyorsunuz. Yine ürünleri de bu alttan da böyle aşağı doğru sürekli yapabiliyorsunuz. Buradaki ürünler ürün eklerken kısa yolda gösterdiği zaman buraya ekleniyor. Bilginiz olsun. Burada eklenmiyor. Yine gruplarda grup eklerken kısa yolda gözüksün diyor zaman da burada gözüküp içindeki ürünleri görebiliyorsunuz. Ürünlerimizi okuttuk diyelim burada. Ürün eklemeyi gösterelim ilk önce. Buraya geldik. Ürün ekle dedik buraya. Buraya basıyoruz. Ürün ekle diyoruz. Şimdi hemen ürünümüzü okutalım. Barkod okuyucu dinlenme modunda şu anda. Birincisini okuttuğumuz zaman okumaz zaten. İkincisini okur. Otomatik okuduğumuz zaman ismi burada gördüğümüz gibi, yakınlaştır istersen biraz. Şimdi ürünü okuttuk burada. İsmi otomatikmen çıkıyor. Biz burada yapmamız gereken sadece satış fiyatını yazdım. Şimdi biz buraya bastık. Satış klavye çıkmadı. Burada klavye çıkmadı. Şurada bir bölüm var. Burada görebiliyor musunuz? Klavye ayarı var. Bunu bilgisayar kapatıp açıldığı zaman bir sefer bunu kapatmanız lazım. Şöyle üzerine basıp kapalı olması lazım. Ondan sonra boş yere tıkladığınız zaman ürünü okuttuğumuz zaman burada klavyeyi bir sefer kapalı yapmamız yeterli olur. Buraya ürünün alış fiyatı. Eti Burçak kaç para şu anda? yirmi T L dedik buradan. Buraya geldik, satış fiyatını otuz beş T L dedik. Stokta şu anda kaç tane var? yirmi dedik buradan. Ondan sonra satış ekranı göster desek nerede göster? Karma bölümünde satış ekranı göster diyor. Eğer istersek mesela bunu bu bisküvi bölümüne koyabiliriz. Gelip buraya gelip buradan şuraya basıp buradan çift büyük oluyor bu şekilde. Altıma bisküvi dedik. Bisküvi dedik buradan. Şuradan şey yapabiliriz mesela, geri gel var. Buraya kaydedebiliyoruz. Bisküvimizi kaydettik buraya. Ekrana basıp bisküvi grubundan satış ekranına göster diyoruz. Bunu göstermeye gerek yok. Ne için? Zaten barkod var. Biz bunu kaldıralım. Ondan sonra kaydet dediğimiz zaman ürünü kaydeder, etiketini çıkarmaz. Diyelim ki bunun fiyatına zam geldi. Fiyatı değiştirdi diyelim. Ürünü okutuyoruz buradan. Otomatikmen buradaki fiyatları bir daha değiştirip mesela kırk beş deyip buradan da bir de kaydet ve yazdır var. Hem kaydet hem kaydet basıma kaydediyor hem de kaydet ve yazdır ve de kaydet ve çık var. Kaydet ve yazdıra bastığımız zaman rafa etiket çıkartabiliyoruz. Etiketimiz çıksın. Ondan sonra burada diyelim ki mesela bisküvi grubunda bir bisküvimiz var. Barkodu yok diyelim. Barkodu oluştur diyoruz burada. Yani başka bir ürün de olabilir. Sadece bu örnek olsun diye söylüyorum. Buraya geldik, dedi ki kremalı kremalı bisküvi dedik. Evet, düzgün yazalım bari.
Krem, kremalı bisküvi dedik. Alış fiyatını yazdık. on dedik. Satış fiyatını yirmi beş dedik. Stokta kaç tane var dedik? yüz tane dedik. Merhaba arkadaşlar. Ben ürün notumuzu okutuyoruz burada. Mesela bu bir ilaç. Bunun mesela barkodu yazmadı diyelim. Bunu bir seferlik kapatıyorduk. Ben bilgisayar kapattım, açtım. Buraya geldik. Mesela hemen ilaç dedik. İlaçımızı buraya basınca Ç de çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle küçük bir ünlem işareti var. Buraya basıp indirebiliriz. Şurada gördüğünüz gibi. Yanında şuraya gelip buradan fiyatı yirmi beş, alışı on T L dedik. Stokta yüz tane geldi. Bitti dedik. Satış ekranından göster. Dedik ki bisküvi de gösterdik bunu. Kaydet ve etiket dedik buna da. Etiketimiz çıkıyor. Hemen bu şekilde rafa etiket çıkartabiliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir ürün. Diyelim ki bir ürün, ürünün barkodu yoksa burada kendimiz barkod veriyoruz. Buraya gelip hemen ben burada deneme ürün diyorum. Ürün dedim. Alışını on girdik. Satışını otuz beş girdik. Stokta yüz girdik. Bitti diyoruz. Satış ekranına göster. Bisküvi grubunda kaydet ve çık dedik buradan. Hemen geldik. Bisküvi grubumuz burada. Hem ilaç hem de deneme ürünümüz ikisi burada gördüğünüz gibi. Buradan basarak satış yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Hemen ürünümüzü okutalım. Kablosuz şekilde barkod okuyucumuz var gördüğünüz gibi. Kaydete bastığımız zaman burada fiş çıkarmıyor. Yani ürünü okuttuk diyelim buradan. Şuradan. Ürünümüzü okuttuk diyelim. Yazdı dediğimiz zaman hem fiş çıkartıyor hem kaydediyor. Para çekmecesi aç var. Para çekmecesini açıyor buradan. Ürünlerimizi okutalım. Para üstü var burada. Diyelim ki kaç para tuttu? seksen dokuz T L. Burada hazır para üstleri var. Bunları kullanabilirsiniz. Yanına beş yüz T L verdiyse müşteri burada da dört yüz on bir T L para üstü deyip yazdır dediğimiz zaman buradan para üstümüze otomatikmen gösteriyor dört yüz on bir T L gördüğünüz gibi. Ürün ekle, burada ürünü satış yapalım burada. Burada beklet var. Demek beklet demek buradaki müşteriyi bekletip diğer müşteriye geçmemize yarıyor. Ürünümüzü okuttuk burada. Beklet dedik. Sonra diğer müşteriye geçiyoruz. Burada birden fazla müşteri aralarına geçiş yapabiliyoruz. Burada temizle var. Temizle bastığımız zaman bu satışı iptal ediyor. Mesela bunu da geçtik, okuttuk birkaç bir şey. Müşteri dedi ki bu karton bardağı ben istemiyorum dedi. Şu karton bardağı basıp fiyatını mesela ben buraya gelip bunun fiyatını müşteri özel beş lira yapabilirim. Gelip kaydet dediğimiz zaman karton fiyatı beş liradan ikisi on lira yaptı. Ama normalde karton fiyatımızın kaç para hemen satış yapalım. Kartonumuz, karton bardak burada yine fiyatı iki lira. O müşteri özel yapabiliyoruz. Şuraya bastığımızda da yine buradaki miktarı da değiştirebiliyoruz. Buraya gelip beş yaptığımız zaman beş tane iki liradan ne yapıyor? on lira yapıyor burada. Ürün listesi var. Ee, ha, buradaki bölümü göstereyim. Nakit var. Zaten otomatik satış yaptığımızda nakitte geçiyor. Eğer kredi kartı satış yaptığımızda post deyip buradan da satış yapabiliyoruz.
Gördüğünüz gibi buradan da satış yapabiliyoruz. Burada nakit geliyor. Eğer post satacaksak kredi kartı ne işe yarıyor? Kredi kartı raporlarda post sattığımızı gösteriyor. Bunu sattığımızda raporlarda post gösterir. İade diye bir bölüm var. Ne demek iade? Mesela ne yapalım? Şu üründen kaç mı stokta? Bu mesela doksan beş diyor. Gördüğümüz gibi doksan beş diyor stokta. Hemen bunu sattık diyelim. Ne oldu? doksan dört olması lazım. Okuttuk, doksan dört diyor gördüğünüz gibi. İadeye basıp nakit mi post mu iade? Nakit iade dediğimiz zaman kaydete bastığınız zaman nakit iade geçer burada. Mesela bu doksan beş dört ya, doksan üç doksan hemen bakıyoruz. Hemen yine doksan beş olarak doksan dörtü doksan beş olarak sonra güncelledi. Sonra ekranı Ciro'dan düştü. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra V R S bölümleri çalışmıyor. V R S de aktif değil. Onu göstermiş şurada ikisi. V R S bölümü çalışmıyor. Ondan sonra mesela müşteri beş dedik. beş tane ne oldu? Kar alan sakız aldı diyelim. Burada kullan. Burada bir bölüm var. Bu muhtelif satış. Buradaki mantık şu şekilde bir nokta yirmi beşlik bir şey al diyelim. Direktmen ekran içine bir yirmi beş satabiliyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Muhtelif satış oluyor burada. Tera-, online teraziyle çalışıyor. Barkodu teraziyle çalışıyor. Şu anda online terazimiz bağlı değil. Ürün ekle dedik burada. Ürün resmini göster-, gösterelim. Ürünün resmini ekleyebiliyoruz burada. Ürün resmini bunu seçerek şurada yanında flash bellek gibi seçebiliyorsunuz. Burada resmi eklediğiniz zaman da kısa yol tuşu geliyor. Ürün listesi var burada. Ürünün barkodunu buradan arama yapabilirsiniz. Okuttuk barkodunu, buraya gelip bunun üzerinden düzenle deyip etiket yazabiliyoruz. Kapalı sil, silebiliyoruz ürünü. Stoğunu güncelleyebiliyoruz. Stokta kaç tane geldi? Ekleme. on tane deyip on tane yüz beş oldu mesela stok. Gördüğünüz gibi yüz beş tane stok oldu burada. Ondan sonra yine buraya basıp etiket de yazabiliyoruz. Buraya gelip buradan da etiket de yazabiliyoruz. Burada müşteriler var. Müşteriler kullanılmıyor. V R S müşteri toplanmış, aktif değil şu anda. Burada satış raporu diye bir bölüm var. Burada yaptığımız bütün satışlar burada gördüğünüz gibi. Burada aşağı doğru böyle kayabiliyor. Gördüğünüz böyle aşağı doğru. Ne diyor? Toplam alışın, toplam satışın, yani bu ürünlerin hepsinin toplam alışı bu kadar. sekiz yüz on üç T L. Hepsinin satışı bin beş yüz kırk dokuz T L. yedi yüz otuz beş T L'de kar, ikisini çıkarsan burada karın altmış iki tane ürün satmışsın. on dört müşteriye bakmışsın. yüzde kırk yedi karın var diyor burada. Burada filtre diye bir bölüm var. Ne demek oluyor burada? Nakit mi, post mu, iade mi? Mesela biz post dediğimiz zaman, filtre zaman sadece bize tarih seçmemiz, seçmemiz lazım. Burada tarihleri seçerek posta ne kadar satış yapmışsak bunu sadece yaptığımız posttaki şeyi gösterir burada. Burada da filtrede diğer şeyler var. Mesela grup diyor, biz diyoruz ki sebze grubundan bize göster diyoruz.
Tarihi seçelim. Bugün tarihini seçelim. İki tarih arasında seçtik. Sadece sebzeyi göster. Biz şu anda sebze satmadığımız için göstermiyor bize. Burada ciro raporu var. Mesela ayın on sekizinde bin beş yüz kırk dokuz T L, yedi yüz otuz beş T L kar ettik. Yani bugünü söylüyor zaten. Ayın on yedisinde on beş T L'lik satış yaptık. üç T L karımızda yine bugün, bu hafta, bu ay, bu yıl deyip de buradan da görebiliyoruz. Z raporu var burada. Burada Z raporu mesela satış yaptık ya, nakit satışımız diyor. Post satmış yani kredi kartı. Nakit iade diyor. Bunları da buradan da görebiliyoruz. Toplam alış, toplam satış gibi bunu da yazdırabiliyoruz buradan. Bu çok detaylı bir bölüm. Buradan da bu şekilde de günlük Z raporu çıkartabiliyoruz. Etiket bölümü var. Ne demek oluyor? Yani etiketini ürüne dokunarak birden fazla ürün etiketini de yazdırabiliyoruz buradan. Gördüğünüz gibi ürün zaten listede var. Yazdığı zaman ürün etiketini de yazabiliyoruz. Şu şekilde göstermiştik zaten. Ayarlar bölümü var. İşte veri tabanını sil, klavyeyi aç gibi ayarlar var burada. Hemen bunları geçelim. Şöyle gösterelim. Açılışta başlat. Burası başlı tıklı olduğu zaman açılışta başlatır. Fişteki fiş ayarlar diyor. Şuradaki fişteki ismi değiştirebiliyoruz. Hemen bir fiş yaz. Yazdıralım buradan. Satış yapalım buradan. Fiş yazdır dedik. Mesela burada fişte fiber barkod yazıyor ya. Ayarlardan yanında arkasında müşteri göstergesi var cihazın. Onu da değiştirebiliyoruz. Buradaki fiş ismini değiştir diyor bize buradan. Satırın alttaki bu bilgileri değiştirebiliyoruz. Şurada satırın altındakileri diyor. Fiş ayarları. Son, son satırı değiştir diyor. Arka müşteride fiber barkod yazar. Bunu değiştirebiliyoruz. Şurada gösterelim. Gördüğünüz gibi fiber barkod yazıyor. Bunu değiştirebiliyoruz. Ayarlara devam edelim. Ondan sonra teşekkür ediyoruz. Personel şifresi eleman kullanıyorsunuz. Bunu kullanmanızda eleman varsa eğer bunu kullanabilirsiniz. Eğer eleman yoksa bunu tavsiye etmiyoruz. Bunun şifresi var. Bunu şifresi bir iki üç dört beş altı, bilginiz olsun şu anda. İşte barkod verebiliyorsunuz. Terazi, terazi. Eğer barkodu terazi kullanıyorsanız şu yapışkanlı kağıt çıkartan terazileri bunu aktif edebilirsiniz. Klavyeyi açıp kapatabiliyorsunuz. Burada satışları silebiliyorsunuz. Şu anda bütün satışları, stokları silebiliyorsunuz. Eğer yani kullandığınız veri tabanı komple silebiliyorsunuz. Burada bastığınız zaman şu anda yaptığımız satışlar, matışlar, stoklar, resimler hep silinir burada. Şifreyi değiştirebiliyorsunuz. İçeri aktar, dışarı aktar. İsterseniz burada da dışarı aktardığı zaman veri tabanınız dışarı yedeklenmiş oluyor. Ara sıra bunu kullanabilirsiniz. Hani olur ki bir şey olduğu zaman yedekleri bir yere gitmesin diye. Burada da en son yazılım sürümü var burada. Da şey yapabilirsiniz. Satış ekranına gelelim daha burada. Satışımızı yaptık buradan.
Yazdık. Bu şekilde bir cihaz. Gördüğünüz gibi arkasında müşteri göstergesi var. Buradan da fiyatları değiştirdikçe buradan da değişiyor gördüğünüz gibi. Satışımızı yaptığımız zaman buradan teşekkür ederiz, yine bekleriz diyor. Bu şekilde bir cihaz. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Ne soracağınız bir şey varsa bize sorabilirsiniz. Ee, kargoda margoda kırık mırık geldiği zaman da herhangi kırık olabilir, bir şey olabilir. Ekran için söylüyorum ben. Ee, birebir değiştiriyoruz. Böyle bir cihazımız, şöyle gösterelim. Şu şekilde bir komplike tek kablo kullanabiliyorsunuz. Barkod okuyucu modellerimiz var. Onu da gösterelim. Dur istersen. Barkod okuyucularımız var. Bu şekilde kablolu barkod okuyucu. Bu kablosuz barkod okuyucu. Bu kendisi dinlenme moduna girer. Bu şekilde çalışıyor mesela. Ben şimdi bir sefer bastım. Okumadı. İkincisi okuyor. Yani birincisine uyanıyor, ikincisi okuyor. Bu kablolu barkod okuyucu. Direktmen bastığınız zaman bu şekilde okutabiliyorsunuz. Bunun öyle dinleme modu gibi bir modu yok. Direktmen böyle yatay dikey okutabiliyorsunuz. Ee, şu gösterelim. Bu da farklı bir modelimiz. Bunda da barkod okuyucuyu bu şey altına getirerek bu şekilde okutabiliyorsunuz. Düğmesine basmadan da gördüğünüz gibi yatay dikey okutabiliyorsunuz. Bu şekilde bir sistem müşterimize hayırlı uğurlu olsun.